nerede? Haydi açtım chat'i. E. Hazır mıyız arkadaşlar? <laughs> Razer'a bir kalp ondan sonra yayına geçiyoruz. Buyurun. Yayınımız başlıyor haydi. <laughs> haydi bakalım. Bugün menüde ne var? Öncelikle videolarımızı izleyeceğiz. Sonra oyunlara bakacağız hep beraber. Haydi yardırıyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Haydi bakalım. Buyurun arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Yayınımız kaldığı yerden devam ediyor. Evet. Zafer hocamızın videosu var. Bize Demir Lolo demiş. Zafer hocamız. Bakalım bize de mi lor lo, neymiş? Zafer hoca da abone modu alalım. Özlendi tabii ki de özlendi. Özlenmez mi? Abone modu alalım. Bize de mi lo, lo. Hadi gel. Ofisi Maximo Otomotosiklet yağları Zafer Akçayla ileri sürüşü sunar. Selam ben Zafer Akşar, hoş geldiniz. Saygılar hocam, merhabalar. Özledik hocam, özledik. <laughs> Mükemmel bir gün diliyorum. Burhan'la Başlıyorum. Burhan şimdi ışıktan hareket etti. Şu arabalarında sağlam yaptıktan sonra bir gazlıyor bir gazlıyor. Yalnız yol ne kadar kötüymüş lan. Rezalet oğlum yol. Giderken 10 tane çukur saydım lan. Arabalarında sağlam yaptıktan sonra bir gazlıyor Baksana bir oğlum. gazlıyor sokakta. O sırada karşıdan işte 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 Abla kulaklık mı takıyordu? Tıktan sonra bir gazlıyor, bir gazlıyor sokakta. O sırada... Yo bayağı normal yürüyor. Sağa sola bakmak gerekiyor. Motor çok hızlı gelmiş ama yaya olarak da bizim sorumluluğumuz sağa sola bakarak çıkmak. Karşıdan karşıya geçmek üzere hareketlenen yaya da sola bakmayınca olan oluyor. Yaya sola bakmıyor. Burhan gazlıyor. Eh durum bu işte bakın. 66-70 de gidiyor. Buranın şeyi nedir bilmiyorum hız sınırı ama. Şurada... Yaya gördü halde Burhan tek parmakla fren atlıyor. Yetmez o saçmandıymış. O hızda iki parmak da yetmez. Ben size net söyleyeyim arkadaşlar. Daha da gazınız açık bilmem. Bu arada manevra yapsa kurtulabilirmiş e belki daha. Bir sürü şey var olayın içinde yani. Evet yaya baksın tamam haklısınız. Orada bir şey doğru, demiyorum doğru. da. Yayanın da bakması gerekiyor. Evet. Sen kendini koru diye söylüyorum. Geçmiş olsun. Ergin'le devam edelim. Yine yaya, yine <gülüyor> motosiklet. <gülüyor> Ama bu dayının yaptı da düpedüz. Dikkatsizlik ya. Böyle bir yoldan yürüme yok ya. Ergin'le devam edelim. Yine yaya, yine motosiklet. Çok geçmiş olsun. Çarptı. Ergin de çarptı. Amca... Ah be amcam be. Ah be amcam ya. Çarptı. Amca bakmıyor. Evet, tabii ki. Amcanın soluna, sağına bakması lazım. Yaya geçirir. Değil orası. Burada korna çalıyor Ergin. Peki fren yapıyor mu? Yani ön fren yapıyor mu? Hayır hiçbir hareket Riyanlış yok. Yanlış refleks. Daha sonra yapıyor muyum fren? Hiçbir hareket yok. İşte motorda otuzlara falan düşüyor. Çarparken 22 Neden? Arka fren durdurmaz. Ya bunu daha kaç kere söyleyeceğim. Ergin'cim sen bir fren çalışsana 30 kez sürmeyi. Yani fren yapmayı öğrenin ilk başta. Değil mi? kaçmayı öğrenir. Yanlış refleks. Refleks ilk başta Zafer Hoca'dan duyduklarımı söylüyorum. İlk refleks orada korna basmak yerine ya manevra ya da fren olmalı. Değil mi yani? Kaç kere izledik hep böyle söylüyor. Freni öğrenin. Bunları öğrenmeden olmaz. Amca baksaydı. Evet haklısınız canım. Asi Gidon. Çok güzel. Yere geçirdi. Duruyor. Frenleme yapıyor. Zaten <laughs> çok kuvvetli. Bak şimdi bir tane yamyam yam, ciu diye bir geçecek. Fren yapacak bir motoru da yok. Durdu. Baba baba ba, baba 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 baba. Ne çatıdu ba. iki araba, beyaz araba. Asil gidin çatı. Hocam atmamışsın. yaya geçidi var orada orada görmedin Yada mi yaya? Geçici de var anıyorum. Adam atmışlar da ama adım atma. Adam atmasa adım at... değil de öncelik onda ya ablam durman gerekiyor canım ablam. Bekliyor durmanızı bekliyor ama yaya geçidi durmadan olur mu? Tüm yoldursun o zaman hocam. Adam atma. Hocam durmanız gerekiyor hocam. Adım atan. Adım atan. Tamam da adım, adım atmamasın adım ne alakası var orada Ben ya. duracağım ki zaten adım atacak ya, bu bilgi... Sanki adım atsa duracak Son hızla geliyorsun zaten o kadın adım atsa duramayacaksın ki hoca Tamam da adım, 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 adım atmaması ne alakası adım var orada Ben ya. duracağım ki zaten adım atacak ya, Bu bilgi nereden geliyor adım atmadı Adım nasıl atsın ezersin sen adım atarsın <laughs> Adım atsa zaten <laughs> taklaya yatıracak kadını Bekleyecek şu beklemeye yeterlidir Bak. Önce yaya Önce yaya diye 3 metreye 2 Ne metreyi, yapacak böyle adım atıp bekleyecek mi durmasını? Öyle şey mi olur ya? Hatta yazmışlar çizgi var, yaya geçidi var, tabela var, sana bakan yaya var. Daha sen bunların hiçbirini görme atladı atlamadı. Ne atlaması? Yola atlamasına gerekmiyor bu tümüyle yanlış bir bilgi. Yayanın bu şekilde beklemesi senin ona yol vermen için yeterli. Ya Saçma saçma konuşma ne kuralı? Ne kuralı? Kardeşim saçma zaman konuşma ya. Ne kuralı kardeşim, ya? ya, ne ya. <laughs> saçma sapma konuşma diyor bir de. Cahil. Cahil. <laughs> Yayanın beklemesi yeterli arkadaşlar. Atladım. atladım, atladım. Eli de cebe koymuş ya. Atladım. Yalan dolan olan işler bu işler <laughs> ya. Hayır bir de orada yazıyor. Önce yaya. Hani gidip baksa zaten diyecek ki lan önce yaya diyor. Bakın yine devam ediyoruz Bilal'le. Bu haftayı ayırdım vallahi yarısını bu işe. Bilal. Yine yaya geçiyor. Yine Bilal gidiyor ve yine çarpıyor. Bilal. Yaya bakmıyor. Ya. Ama Bilal'de de sıfır refleks ya. Bilal de izlemiş gibi ya. Bilal. Yine Bilal gidiyor ve yine çarpıyor. Yaya bakmıyor. Ya yaya. Yaya haldeyken en dalgın olduğumuz haldir arkadaşlar. Araç kullanmadığımız için dalgın oluyoruz. Siz dikkat edeceksiniz ya. Bak burada 70 kilometrede yaklaşık ve yaya çıktı orada. Çok rahat durabilir. Ee, bak. bak gazı kapattı. İki parmak frene gitti el. Ama hala bir umut var yayanın onu göreceğine. Görmeyeceğini düşün. Görmeyeceğini düşün. Görmez mi? Görmez. <laughs> Bu da yeni çıksın. Görmez mi? Görmez. Bak ne oldu? Yazık günah. Adamın sigara Yersin ağzında adamı. adamın sigara da gitti. Muhammed kırmızı ışıkta durdu. Otobüs duramadı. Arkadaki hiç duramadı. Arkadaşlar dururken ne olur aynaya bakın. Ne olur durmadan önce aynaya bakın. Hızdan hızlı gelen biri varsa e, kaçın. Yani ben, ben şöyle köşelerde durun diyor ya Zafer Hoca. E, Muhammed'e bunu önereceğim. Yani hemen şöyle sola doğru kaç kardeşim orada dur. Çünkü arkandan gelenin duramayacağı belli. Bak baksana oğlum nasıl vuruyor la. Da. Ne olacaktı o zaman? Çok daha vahim sonuç alınacaktı. Durmuyorlar. Yine Allah korumuş arkadaşlar otobüs olsa harbiden otobüs var ya çırpar geçer ha. Nurullah takım elbiseli eşek kulaklı motoruyla giderken Nurullah düşüyor. Gitti. Ciddi bir kaza. Yani kıyafetin her ciddi bir kaza. Yoksa ciddi değil de. Nasıl espri? Kötü müydü ya? İyiydi hocam yakaladınız. <laughs> Peki Nurullah burada yani döneceğini görürsün o adamın artık sinyal de vermiş ya. Nereye bakıyorsun arkadaşım ya? Lütfen etrafındaki potansiyel tehlikelere bak. <laughs> Onur'la arkadaşları daha başında sürüyorlar. Yapayalnız bak. Allah burada bir eşek sürüsü mü inek sürüsü mü artık ne gelecek? Ama burada sohbet ederler ki Onur burada mıcıra giriyor. He, giriyor. gitti. Aşlara başlara vuruyor düşüyor. Ne oluyor ya? Süret de fazla değil. Ne oldu harbiden? Konsantrasyon. <laughs> Ve motorun üstünde olmak, orada olmak. Yani konuşabilirsin, sohbet edebilirsin ama bak şurada kontrolü kaybediyor onur, el gidiyor çünkü. Ankara, İstanbul arkadaşlar burası ne Ankara'sı? Kontrol gitti. Artık bundan sonra e, beceri. Şurası şuradan itibaren Boğaz Köprüsü'nün orası. Ne kadar? kurtaracak burada. Fren Miranda geliyor orada. Artık Ataşehir Ataşehir aynı öyle. Öyle bitiyor. Oysa ki basit bir hamleyle çıkabilirdi. Ama burada size söylemek istediğim şu. Konsantrasyon. Motor üstündeyken sadece motor üstünde olun lütfen. <laughs> yuşa genç adamla sürelim. Cıbıl cıbıl her şey cıbıl. Bu arada harbiden Yuşa. Ha bunlara denk gelirsiniz. Baba hiç mi hayatınızı sevmiyorsunuz ya? Abi küçücük bir şeyde bile şuralar olduğu gibi cır, cır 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 sürtünmeden bura var ya. Şura açılır olduğu gibi şuralar ya. Baksana abi dizlere bak. Sen ilk başta zaten düşeceğin zaman kendini korumak için dizin gidecek, ayağın gidecek, dirsekler gidecek. Allah bir de yapıştırıyor ki bak hop bir de makas sağa hop ayrımdan geçelim onu gidelim. Sonra bunu da ayırır. Duruyor, la, şey. duruyor, la, da duruyor ayrım la, duruyor la, duruyor la, duruyor la. Karşımıza. E, ne onun adı? Karavan çıksın. Ay yine ucuz yırtta. ve ona çarpalım kolumuzla. Çok acı. Başa alalım. Yuşa kızıyor o arabaya. Niye oraya girdin falan falan. <laughs> Allah Emniyet şeridinde duracak abi adam acil bir şey varsa durur yani. Emniyet şeridi değil mi? Kız bir kızma. Şimdi bak burada bu süratte bu makas atılmaz. Burası tamam durduk. Bak burası bir ayrım şeridi. Beyaz araba sinyalini vermiş sağa dönecek. Sen oradaki o karavanı görmüyorsun. Adam sinyal veriyor onu da mı görmüyorsun? Hüşacım ya. Ya patlasan şurada dümdüz. Bu arada emniyet şeridinde de durmuyormuş lan adam baya. Bu adam bayağı yolda durmuş da. Valla sen de arkasına afiş olurdun ya. Cık cık. Arkadaşlar bu iş ciddi. Bakın motor sürmek ciddi iştir. Bir de suçu başkasına açın. Ona buna kızmayın lütfen. Ama adamın da yapacağı bir şey yok ki arıza verdiyse ne yapacak adam arabaya? Yanlış mıyım? Emrullah sağa dönecek öndeki araçlarla birlikte. Valla Rize gibi burası ya. Doğası ve eşsiz mimari yapısından. Dönüyor. Boş da yola. Aa, düştü. Neden? Fark edenler oldu mu? Emrullah neden düştü? Bir de cıbıl cıbıl. Emrullah durdu. yalnız gaz açtı. Yanlış gaz açtı. Dövmeler iyiymiş ama. Yani abicim bilmiyorum ki. Bak şimdi burada döndükten sonra tümsek var. Tümsek için araba yavaşlıyor. Araba yavaşlayınca Emrullah'ın eller frene gidiyor. He. Ta bir çekiyor. ABS'de yok motorda zaten. Geldim ben de defne. <laughs> defne. Yatık. Artık kurtuluş yok. Düşeceğiz. Yani eller yerde. İnşallah bir şey olmamıştır valla. Sıyırık mıyırık ha. Yanık. Çok bir şey gözükmüyor ama. Hafif, hafif bir ucundan. Ay, yalnız şey, eşofmanı iyiymiş. Eşofman koruyucu gibi. Tuna kim? Tuna Tavus var ya ya. Yasin'le devam edelim. Önde bir VIP minibüs mü diyorlar onlara? Ne diyorlar? O gidiyor. Yasin de atçısıyla konuşa konuşa sürüyor. Tam bu sırada. Solda motorcu geçti. Gördüm. Bak tam bu sırada bu kadın sürücü bir artist edalarla öndeki aracı da sollayıp gidiyor. Yasin... Gerçekten onun adına utandım burada. Gerçekten utandım biz bilmiyor muyduk oradan gitmeyi diye ona kızıyor. Şimdi durumu ben size açıklayayım bak olay ne. Öndeki araç sinyal veriyor sola dönmek için. Evet biraz geç sinyal vermiş olabilir. Tuna Erol sandım. Ha, siz şey Blackbox'ın sahibinden bahsediyorsunuz. Blackbox CEO. O, o değil ya karıştırdınız sanırım. O, o da çok ünlü ve gerçekten çok farklı bir kişilik. Ama senin için yeterli. Bak nasıl Yasin için yeterli? Kadın sürücü için de yeterli. Bak sinyal hala yazıyor. Ya o sinyali kime veriyor? Sana vermiyor mu? Çok güzel kıyafetlerinle öyle binmişsin. Bir çakarsan görürsün ama yani. Sonra ah vah. Dikkat! Hadi dikkat edelim. Dikkat kesilin şimdi. Göktaş sürüyor. Önde de bir motor. Bak Allah aşkına bak. Su. Of! Hem nasıl su. Abo, bu arada buraya hızlı girsen bu da taklaya yatır adamı çok kötü taklaya yatırır ha Bak su of hem nasıl su Aa. Gökta yıkandı ya Kıyamam Emre öndeki dönüyor sohbet ediyorlar senin motor ne falan Baya be Baya be anasını. Bu cümle öndekiler için katil. Gaza getirdi değil mi? <laughs> Bu gaza gelme bak. Çok beci gaza gelip bunlar taklaya gelecek. Bu çünkü artık göstermek zorundalar. Arı yüzün beşin gücünü değil mi? Öyle gidip yapıştırayım şuradan deyince de yere düşüyorlar. <laughs> Kusura bakmayın gülüyorum ama. Öyle gidip, Çok geçmiş olsun da. Yapıştırayım şuradan deyince de yere düşüyorlar. Arkadaşlar ar 125'ler de düşüyor yani. Of bu çok vahim ya. Şu aragazı verme hastalığı yaptırmayın çocuklara şunları gözünüz seveyim. Ana bebe kendi başına ara gaz mı verdi lan? Bebeğe bak lan. Of bu çok vahim ya. Şu aragazı verme <gülüyor> hastalığı. <gülüyor> yaptırmayın çocuklara şunları gözünüz seveyim. Bak skuter da ara gazı verdi. Yolda Yol ne güzelmiş anlayan, ya. Bir yolda sürüyor vallahi. Burası bizim riva yolu herhalde ya. Biz sürüşlerimizi burada yaparız. Değil mi Sait'im? gösterdiğine bak. Gidiyorlar bu darlığa giden yol olabilir. En yeni yol orada burada. Öndekine bakın şimdi öndekine. Limit noktası falan hak getire. Hak getire. Bu bilgi yok onda. Sonra ne var? Yolun dışına çıkmak var. Hadi bakalım. İyi, yine bir gire. şey olmadı ne ya. Biliyorum? Vay Black Box CEO hoş geldin. Ar duygusu olanların bölümü başladı Kayhan'la. Gelene bak gelene. Ya, ne yapıyorsun? Birader sen ne yapıyorsun onu? Ulan la bu Ulan la bu vuracağım bir tane ona. Amca. Vay be. Mehmet araba bekledi hayret. Karşıdakine bak karşıdakine. Arabacı ne yapıyor? Ne yapıyorsun narbi? Yani motorcusu, arabacısı, kamyoncusu yok. Hepimizin her halinden utanmamız gerekiyor. Dik ed ya. Buradan gidiyoruz. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Yayalara yol verdik. Bak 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 sağdaki arabacıya bak. bak ya. <laughs> yol veriyor da bir yandan da yol vermek istemiyor farkında mısınız? Ya bak geçiyor he? ilk başta şu ablayı ezmeye yeltendi. Yol sonra vermedi. dedi ki dur ablayı ezemeyeceğim şu adamı ezeyim dedi. Bak, bak. Ondan sonra dedi ki hadi bunu da ezmeyeyim dedi bari şu gelen pembeliği ezeyim dedi. Bak bak sağdaki arabacıya bak. Bak bak beklesene. Bu pembeli kadın da geçecek beklesene. Yo o kadar. İki yaya tahammülümüz var. Üçüncü olmasın. Utanıyoruz ya. Gökhan önündeki grubu var. O büyük motorlar, CS'ler, MS'ler. Gırtlak çakılı ön taraf. Eee CS kullanıyoruz. Biz de bekleyeceğiz ya? Bize de mi lolo diyorlar? Bize Asıl... de mi Harbiden tüylerim diken diken oldu hocam ya. Ben böyle bir utanç tablosu görmedim ya. Cık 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 cık. Bu ne ya? Kullanıyoruz. Biz de bekleyeceğiz ya? Bize de mi lolo diyorlar? Asıl size lolo ama utanana. Ne beklenir? Motovlog. Aa motovlogcu dayı. Gönderdi bunu. Dur durduk. Hadi bakalım ne beklenir? Çimento arabasında. O... Hocam çimento arabasında çimento düşecek. Motovlogcu dayı çok sinirlenecek ve onun peşine verecek. Haddini bildirecek ona. bir sağdan başlayalım. Bir benzin istasyonu önünde bir tanker. Onun arkasında solunda bir çimento kamyonu ve çimento kamyonunun kilolarca ağırlığındaki metal parçası düşüyor sallanıyordu. Gördü dayı onu. Sonra da gidiyorlar işte. Bak tek başına cık cık cık, dayı da böyle iri yarı ha. Bak kaldıramıyor. Başkası o Bayağı ağır demek ki lan. Yardıma gelince iki kişi anca onu kenara atabiliyorlar. Ya motoryokçu dayının kafasına geçseydi? Harbi kafa da var <laughs> diye girer biliyor musun? Hareket de edemez orada kalırsın lan. <laughs> ha? Yazık olmaz mıydı Cumhur'a? Bazılarınız geçsin dediniz. <laughs> Ayıp. Olmaz. Bak ne güzel iş yapıyor. Bu işlerini seviyorum bu çocuğun yani. Hakikaten bunları yapıyor yani. Temizlik yapıyor yollarda. Aferin. Fatih ve çıkış yapacak. Çıkış yaparken sağ tarafı biraz gözden kaçırdı. E beklesin Fatih çıkış yapacak. Ani bir duruş. Hadi ipucunu da vermişiz burada birazcık. Oo bu araba sol aradan mı girecek yoksa? Ne beklesin? Ya. Bak bak. Bak. Güzellik geçti soldan. In love. Sol Tek yönü yol. In love. Zaten sağdaki biraz biraz bir garip. Ama buradan, burada ne beklesin in love? Hocam Hı? buradan tersten yine bir cisim gelecek. Garip bir yer. Bir obje. Ne beklerdi? Ya. Bak obje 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 baba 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 gözlere bak gözleri de fırlatmış sanki adam öldürecek bakışlara bak ekmek parası derdinde bir taksicimiz ters yönden hiç beklenmedik bir anda geliyor safa karanlıkta sürüyor uzunlar kısalar yapıyor falan yumurta çetesi burası yumurta çetesinin yeri arkadaşlar uzun zamandır karşımıza çıkmıyorlardı burada yumurta çetesi pusuya yatar. Ne beklesin? Gece köpek. Mecbur değilseniz sürmeyin. Köpek bekleyecek. görüşünüz farın gösterdiği kadardır. Sanki ne? ben ilk başta çünkü şurada bir köpek silüeti gördüm. O kadar. Bak. Bunu görebilir misiniz? Bunu sen? gördük abi. RR Sol D. 5 kişi abone hediye etmiş. Eyvallah. Eyvallah. Teşekkürler. Ama abone hediye edeceğiniz zaman 5 kişi 10 kişi falan olursa chat'i bize açtırın. Abone olmayan kişilere daha gitme şansı oluyor öylece. Teşekkür ederim. Ama açtırırsanız önden chat'i abone olmayan kişilere gitme ihtimali çok yüksek oluyor. Çünkü şu an baktığın zaman Lazona, Tibet, Yamasız ve Onur'a gitti. Hepsi abone ve hepsi modumuz. <laughs> Onu önden haber verirseniz bize chat'i açarız. Abone olmayan kişiler çete yazdığı zaman chat'teki aktif kişilere gönderiyor. Tık diye hemen onlara gider. Bunu yeni çözdük. Bayağıdır yapıyoruz işe yarıyor. Far aydınlatınca görüyorsun. Allah'tan sefa çok yavaşla burada kurtarıyor. Ya. Aleykümselam. Kod ve kas gönderdi bu videoyu da. Bakalım üç şeritli yol en sol şeride geçti. Ellerde cıbıl. Selektör mü yapıyor öndekine? Selektör yapıyor, çekiliyor. Tam burada diyor, yola atlıyor diyor. Hız sınırı 82 diyor. Yolu yaralamak için erkenden atlıyor. Gaz kessem kaza kaçınılmaz olacaktı diyor. Bence burada en mantıklısı kendi şeyimi söyleyeyim sonra Zafer Hoca'nın zaten yorumunu dinleriz. Bence burada en mantıklısı sağa sola kaçmadan çünkü yaya muhtemelen kaçış hamlesini yaya yapacak. Korkudan hiçbir yaya sabit kalmaz sağa sola koşturmaya çalışır. Bence burada en mantıklısı freni asılıp yavaşlayabildiğin kadar yavaşlayabilmek ve motoru dümdüz tutabilmek. Bence. Allah'tan diyor gaz kesmiyorum. Ha. Diyor. Çünkü diyor benim hakkım 82 diyor. Yolun hakkı orada diyor. Doğru mu söylüyor? Evet bu yolun azami süreti 82 ama şu ama iyi bir öğrenelim artık değil mi? Ama bu işareti görüyorsak sağda solda yavaşlamak zorundayız. Durabileceğimiz sürete kadar düşmek zorundayız. Yaya geçidinde yaya varsa duracağımız sürete düşmek zorundayız. Bak burası yaya geçidi. Yaya var ben mı? hiç motor var. kullanmadım. Neden tam yaya geçidinde değil? Çünkü mavi minibüs yaya geçidinde durmuş. O da oradan geçiyor. Sen duracaksın. Kod ve kask arkana bakacaksın ve duracaksın. 82 diye 82 ile gidemezsin. Yaya geçidinde yavaş. Ben hiç motor kullanmadım. Hiç motor sürme gibi bir eğilimim falan hiç yok. Hiç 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 hiç. hiç. Aman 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 aman. Tuf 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 tuf. senin yükümlülüğünde buna zorunlusun. Peki. Espri geliyor hazır mısın? Geliyor. Petrol Ofisi Maksim sponsorluğunda bir programın daha sonuna geldik. Instagram takip ediyorsanız eğer yolda iki teker hesabını takip etmenizi rica ediyorum. Çünkü orada da eğitim videoları paylaşıyoruz. Yolda iki teker iki rakamla yazılıyor bunu biliyorsunuz. Bu hafta yayalar ve yaya geçitlerini ayırdık programı değil mi? Neredeyse büyük bir çoğunluğun ondan oluşuyordu. Hocam sizin sizin ya... testan oldu. Zafer hocam sanki Tesla'yı bir, bir yalan oldu gibi. Sanki Zafer hoca hiç bak Tesla mesela hiçbir yerde görmüyorum hocam. Sanki Tesla'yı bir beğenmedi gibi hoca. Hani Biraz dikkat edelim. Çünkü neden? Hepimiz yayayız. Bak kamyoncusu, arabacısı, otobüsçüsü hepimiz yayayız. Bu ortak durumumuz. Ve geçen sene en çok kazalarda, trafik kazalarında en çok hayatını kaybeden yayalar. Lütfen dikkat edin. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman hadi iyi sürüşler. Petrol ofisi. Yapmayacağım artık o espriyi arkadaşlar. Yapmıyorum. Zafer Hocam testi almıştı. Son Tesla'yı ben aldım bak 7 ay önce. Müthiş. Bagaj çok Kral bak nasıl inceliği arabayı ya. Şu adamın karizma beni bitiriyor ya. Şekilini, <laughs> burayı kapatırken de elle kapatmanızı önermiyoruz. <laughs> Kapatacağınız zaman hafif elimi koydum ya. Bas kuruyordum kendine kapandı. <laughs> kapatırken ya uygulamadan kapatın ya da şarjdan çıkardığınız zaman da kendi kapanacak. Manuel açtığınız zaman da içeri bir freni basın D yapın kapak kendi kapanıyor. Vay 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 bak emniyet kemeri inceleniyor. Bu sevdiğim işlerden bir <laughs> <laughs> Yırtalım bakalım. Hayırlı uğurlu olsun Zafer Bey. Ay, Tekerize... Hayırlı uğurlu olsun. Tekerinize taş değmesin. Şey, Bunu daha o zaman izledim ama sonra bir daha Zafer abi de ben göremedim Tesla'yı. Yani sanki böyle bir Tesla böyle bir 3-4 ay kullanıp değiştirdi gibi hissettim. Sanki beğenmedi gibi hissettim. Doğrusunu bilmiyorum. Nereye yemeğe götürüyorsunuz Zır. bizi Zafer Bey? Barrikaya atalım da bu herhangi bir... Umursamadı bak. Nereye yemeğe götürüyorsunuz bizi Zafer Bey? Barrikaya atalım da bu buraya... <laughs> Atarız. Tamam. O zaman hadi binelim. Hadi Görüyorum. Ne oldu? Oyuncak <laughs> ya sevdik. Evet. Harika. Ya müthiş. Bagaj çok büyük. Ön tarafta bagajım var. İçeride şu orta kol. Şahane şahane. Hayırlı uğurlu olsun hocam tekrardan. <gülüyor> <gülüyor> イゴータプそうではまずい。